Allah'ın zikrini çok sever o buyuruyorlar. Yani bunu kardeşine söylemekten muradı, gel beraber oturalım Allah, Allah, Allah diyerek veya La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah diyelim, imanımızı tazeleyelim demek istiyor size buyurmuşlar Peygamber Efendimiz. Yani aradaki açıklığı hemen kapatmışlar. Kardeşinin muradını izah buyurmuşlar. Çünkü Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman ashabına ceddidu imanekum bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah buyururlarmış. İmanlarınızı tevhid okuyarak la ilahe illallah diyerek tazeleyiniz diye buyuruyorlar muhterem Müslümanlar. Bu sahabeye karşı hitap düşününüz. Güneşi devamlı gören, nurun karşısında oturan, Cibril'in kanat seslerini duyan, vahyin kokusunu alan ashab-ı kirama karşı Peygamber Efendimizin âli ifadeleri. Bize gelince zor bir dünyada yaşıyoruz muhterem müminler. Onun için vaaz-ı nasihat dinlemeye, irşada, tebliğe şiddetle ihtiyacımız var. Dünyaya dalınca gaflete gidiveriyoruz muhterem müminler. Ya. Hatta isterseniz mukaddimede şunu da söyleyeyim size. Sahabeden Cenab-ı Hanzale Hazretleri Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazretlerine geliyor. Kapının önünde Peygamber Efendimiz'i bekliyor. Mescid-i Saadet'e çıkınca ona soracak. Hazreti Sıddık-ı Ekber de gelmiş oluyor. Hayrola ya Hanzale, Peygamber Efendimiz'i böyle yakın kapısının önünde ve de vakitsiz olarak bekliyorsun diye sorunca, telaşlıyım ya Ebu Bekir, sormayın diyor. Ne ola ki ya Hanzale diye soruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin huzurunda melekleşiyoruz. Ahlakımız ulvileşiyor. Edebimiz kuvvet buluyor. Ruhumuz rahmetle yıkanıyor. Kalbimiz nura gark oluyor. Kendi kendimize büyük bir sürura dalmış oluyoruz. Resulullah'ın huzurundan ayrılıp da eve ve çarşıya çıkınca Sıfatlarımız değişiyor, halimizde bir gaflet meydana geliyor. O iç alemimizdeki büyük nur gücünü, kuvvetini kaybediyor ya Ebu Bekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri iki yüzlü insan münafıktır buyuruyorlar. Bugün derdim arttı, gözüm yaşlı, kalbim yanık. Acaba ben de mi öyleyim diye korktum. Resul-i Zişan Efendimiz'e sormaya geldim diyor. Ya Hanzale, sen beni de telaşlandırdın. Bu hepimizde olan şey. Peygamber-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin huzurunda olan neşemizi, iç alemimizdeki güzelliği elbette ki devam ettiremiyoruz. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz hücre-i saadetlerinden çıkıyor, selam veriyor, yaklaşıyorlar. Aynı durumu Cenab-ı Hanzale anlatıyor. Sıddık Ekber Efendimiz de ona iştirak ediyor. Ya Resulallah, bu hepimizin hali, bize bir çıkış yolu gösterin, lütfedin diyorlar. Muhterem müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri böyle buyuruyorlar. Nefsim yedi kudretinde olan, nefsim yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki, eğer devamlı benim önümde olduğunuz gibi diğer ahvalinizde de o halinizi muhafaza etmiş olsanız, melekleri açıktan görür, cadde ve yollarda melaike ile selamlaşır, musafaha ederdiniz. Peygamber Efendimiz ilave ettiler. Saaten ve saaten. Müminin hali meddü cezre benzer. Hani muhterem Müslümanlar, deniz bazen kabarır, sahile doğru yürür, bazen de sakinleşir, içeriye doğru çekilir.